Evet, herkese merhaba. Kısa bir video sunumu hazırladım. Ee, nasıl trade yapıyorum başlıklı. Ee, birkaç ifade kullanmak istiyorum. Şimdi işlem açmadan önce ne yapıyorum? Bir kere bir hazırlık dönemi kendim yaşıyorum. Bu dönemde işlem yapmak istediğim, fırsat olduğunu düşündüğüm, öngörebildiğim, e, beklentiye girdiğim bir ürün belirliyorum. Bu ürünün e, ilk aşamada işte trend e, seviyesini e, belirliyorum. Yukarı aşağı veya yatay şeklinde. Ardından indikatörlerle işte destek, direnç, R S I vesaire gibi indikatörleri kullanarak e, bir e, beklenti oluşturuyorum. Ardından işlem kararı, açma kararı veriyorum ve dolayısıyla e, beklentimi gerçekleştiriyorum. E, bunu yaparken e, zarar durdur, stop loss ve take profit e, seviyelerimi, kar seviyelerimi belirliyorum e, ve doğru kaldıraçla işleme giriyorum. Bu işlemin sonuçlanması benim için bir zaman dilimi gerekiyor. Tabii ki onu belirliyorum. Time frame belirliyorum. Genelde e, gün içerisinde ya da bir iki üç günlük bir zaman diliminde işlemin gerçekleşeceğini öngörüyorum. E, ve bu zaman dilimi için e, beklentiye girerek e, sonucun oluşmasını bekliyorum ve tamamen ekranı kapatarak piyasalardan artık uzaklaşıyorum. E, piyasa bana e, vermiş olduğum kararın doğru ya da yanlış olduğunu ifade etmesini bekliyorum. Dolayısıyla belli bir süre sonra tekrar e, piyasanın e, hangi yönde bana e, ne sağladığını görmek için işlemlerime bakarak e, sonucunu görüyorum. E, burada tabii herhangi bir tereddüdüm yok çünkü e, işlem tamamen benim tespit etmiş olduğum, belirlemiş olduğum koşullarda gerçekleşmiş oluyor. Peki en büyük hatalar kısaca neler? Bir kere duygusal hareket ederek açılan işleme müdahale edilmesi en büyük hatalar arasında olduğunu düşünüyorum. Zararı bırakıp karı küçük tutmak, yani rasyo belirleyememek en büyük hatalar arasında. Çok fazla işlem açılması ve ardından anlamsız beklentiye girilmeye başlanması bir süre sonra çok işlemlerin sonucunda. Çok fazla analiz yapılması, çok fazla ekran takibi yapılması ve devamlı kazanma isteği ve ardından artık işlem yapma bağımlılığının oluşması. Bu yapılan en büyük hatalardan sadece birkaç tanesi.
Peki mindset of trading dediğimiz konuyla ilgili gene birkaç ifade kullanmak istiyorum. Jesse Livermore diyor ki patience is the key to the success, not speed. Sabır başarının anahtarı. Yani hız değil, baş sabırlı oluyor olmak gerekiyor. Time is cunning speculator's best friends if he uses it right. Zaman kurnaz bir spekülatördür. Doğru kullanılırsa en iyi dosttur zaman. Dolayısıyla zamanı sabırlı bir şekilde iyi kullanmak gerektiğine yönelik bir yaklaşım. Bill Lipschutz diyor ki if most traders would learn to sit on their hands fifty percent of the time, they would make a lot more money. Eğer traderlar zamanını daha çok sabırlı bir şekilde bekle, bekleme, işlem yapmadan bekleyebilirlerse tamam, artık para kazanma ihtimalinin daha yüksek olduğuna yönelik bir yaklaşımda bulunmuş. Yani işte overtrading dediğimiz devamlı işlem yapma e, dürtüsünün yanlış olduğunu ifade ediyor. Jack Ball de diyor ki time is your friend, impulse is your enemy. Zaman senin en iyi dostun, dürtü senin en büyük düşmanın. Dürtü dediğimiz içsel faktörler, yani korku, heyecan gibi bu tür e, içsel faktörlere, dürtülere yenildiğiniz zaman bu en büyük hataların oluşmasına sebep oluyor. Evet, herkese başarılı bir trade diliyorum.